Arkadaşlar merhaba. yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Şimdi dün piyasa kapandıktan sonra saat on sekiz otuzda GALATAWIND Enerji ile ilgili yurt dışında yenilenebilir enerji yatırımları ile ilgili haber paylaşıldı. Bu haberi sizlere aktaracağım. Sonra Galata Wind'in fiyat grafiğine bakacağız arkadaşlar. Şimdi haberdeki açıklama şöyle. Şirketimiz halka arz aşamasında ve sonrasında yatırımcılarına taahhüt ettiği şekilde yurt dışında yenilenebilir enerji yatırımları gerçekleştirebilmek üzere çalışmalarına aralıksız devam etmektedir. İş bu çalışmaların bir sonucu olarak Avrupa'da yerleşik iki ayrı proje geliştirme firması ile toplamda üç yüz megawatt kapasiteli güneş enerji santrali projesi geliştirebilmek amacıyla iki ayrı sözleşme imzalanmıştır. İlgili projelerin geliştirilmesi tahminen on sekiz ay ile yirmi dört ay sürecek olup şirketimizin iki bin yirmi beş yıl sonu hedeflerine uygun olarak güneş enerji santrallerinin devreye alınması planlanmaktadır. Süreç ile ilgili gelişmeler oldukça kamuoyuna duyurulacaktır denmiş arkadaşlar. Yani üç yüz megawatt kapasiteli güneş enerji santrali projesi geliştirebilmek amacıyla iki ayrı sözleşme imzalanmış. Umarım firma için ve yatırımcısı için hayırlı olur. Galata Wind'in bir bakalım. En son nasıl fiyatlanmış bu hisse dün? Dün yüzde beş yükselişle kapatmış, yirmi iki nokta sekiz T L. Galata Wind'de de bunda da Golden Cross olacak gibi gözüküyor. Şu mavi çizgi artık elli günlük yüz günlük yukarı yönlü kesmiş. Bu olumlu. Yani on yedi kırk dokuz elli günlük hareketli ortalama, yüz günlük hareketli ortalama on yedi otuz yedi. Yeşil çizgi ise iki yüz günlük hareketli ortalama on dokuz nokta bir T L. Yani burası yukarı yönlü geçilirse Golden Cross artık olur arkadaşlar. Galata Wind'de zirve iki yüz otuz dokuz gün önce yirmi yedi altmış bu hissede görülmüş. Şu, şu anda yirmi iki seksenden fiyatlanıyor. GALATAWIND yani seçim muhabbetinde şurada görüyorsunuz ne kadar hisseleri yalandan yere düşürdüler. on beş Mayıs'ta on üç yetmiş, şu anda son altmış altı günde yüzde altmış altı bu hisse yükseldi. Yani milleti o kadar çok korkup pompaladılar ki o dönemleri çok iyi hatırlıyorum. Yok bayram var, seçim var, şu var, bu var diye millete hisselerini sattırdılar, sattırdılar. Sonra hisseleri böyle yukarı yönlü götürüyorlar. Bundan dolayı sabretmek lazım. Sabır çok önemli arkadaşlar. Tabi burada söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. GALATAWIND Enerji ile ilgili yurt dışı yenilenebilir enerji yatırımları ile ilgili haberi sizlere aktarmak istedim. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Sizlerle en son Smart Güneş Enerjisi'nin bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Onunla alakalı haberi kanala yükledim. Bir de Pecilt bedelsiz sermaye artırım kararı aldı. Yönetim kurulu bu haberi paylaştım. İsterseniz izleyebilirsiniz. Y Teknoloji dokuz yüz dört milyon T L'lik yeni iş aldı. Bunu paylaştım.
Eczacıbaşı Yatırım hisse T L bazlı zirveye geldi. Biz paylaşımımızdan sonra bu hisse bayağı bir çıktı. Bugün de dün de tavan olmuştu. Bu videoyu paylaştım. İsterseniz izleyebilirsiniz. İsmen Golden Cross oldu. Bizim paylaşımımız sonrası İsmen'de yüzde yüzlük bir kazanç oldu. Bu videoyu paylaştım. İsterseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videoları da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.